Herkese Hayatımız Oyun ekibinden merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Am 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 am.
Şok şok şok. Aman aman.
Flash flash.
Evet arkadaşlar.
Am gördüm.
Yemin et.
Sude'nin.
Oha.
Yemin ederim. Harbi gördüm lan. Video için falan demiyorum, ciddi. Bir izliyormuş bir şey bu.
Aa.
Şey bunu bir izliyormuş.
Ne kim izliyormuş? İzlesin oğlum, gelsin, yatırırız yatağa. Neyse. Ee, devam ederken biz böyle bilmem ne diyecektim lan ben?
Am.
Ha.
Aleyna.
Alara'ya ilanı aşk edeceğim. İlanı aşk ediyorum.
İlanı aşk ne demek onu söyle bakayım ilk önce.
Ya aşkını ilan ediyorsun işte, geri zekalı.
He adamsın. <laughs> Ulan onu bilmeyenler var.
Harbi lan, onu bilmeyenler var, ilanı aşk ediyorum diyenler var.
Ay işte.
Aa! Ahay ahay ahay. Neyse. Alara. Seni çok seviyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Am.
Tamam, anladım. Ee, e, Çapan am düşkünü, ben lezbiyen düşkünüyüm. Neyse. Alara.
Oğlum sen Alara seni seviyorumun üstüne söylenir mi bu?
<laughs> Hayır lan, seni dur be. Neyse, dur dur dur. Alara. Benimle çıkar mısın? Çıkmazsan seni anlarım, takdir.
Çıkmazsan beğen de çıkarsan evet diye yorum at.
Aynen, yorum at sen en iyisi. Herkes görsün. Yani cazip.
Hayır derse silersin, boş ver.
Yok hayır. Hayır derse silmeyeceğim.
Evet derse.
Sileceğim. Hayır silmeyeceğim. <laughs> Yine silmeyeceğim.
Evet derse sileceğim mi?
Hayır.
Hayır derse.
Hayır. <laughs>
Bilmem derse.
Hayır.
Am derse.
Hayır. <laughs> Küfür eder silerim. <laughs> Ay.
Am küfür değil mi? Ma.
Yo değil. Bence değil abi. Bence değil. Bana küfür ederse silerim.
He.
Ama bence çok güzel bir şey. Nesne.
Nesne diyor ya.
Değil mi?
Çarkı felekte nesne am.
<laughs> Ha!
<laughs>
Ahay ahay ahay. Oha ne oldu lan? Ahay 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 derken.
Ahe he a dedim, öldüm. Bu arada
Evet bu arada. Gel abi, mikrofona yaklaş. Duymuyor şu an sesini, biliyor musun senin?
olsun.
Evet, ne diyeceksin?
Bağırıyorum işte, daha ne?
Ha, bağıra bağıra konuş, evet.
Ya bir siktir git bu oğlum.
Kanka biz ev arkadaşız değil mi?
He he.
Ulan en iyi ev arkadaşı sensin var ya. Vallahi.
Am mı?
Arkadaşım da Efekan tabi.
Hatta paralarımızı biriktirdik. Bilgisayar aldık yani, şu an evdeki bilgisayardayız.
Ee, sekiz gigabayt RAM, bir gigabayt ekran kartı. Pardon, iki, iki, iki gigabayt ekran kartı aynen.
Şaka yaptık, onu babası aldı. Şaka yaptık, bilgisayarı babası aldı.
Aynen. Bilgisayarı babam aldı, evi biz aldık.
Hey hey hey. Oha.
<laughs>
Kaçma lan yalan.
Ya babam, babam da kirayı ödüyor. Kirayı da babam ödüyor. <laughs> Aynen biz, biz sadece oturuyoruz.
Biz sadece oturuyoruz. Babamız yok.
Bizim için aldı. Daha doğrusu babalarımız.
Yemekleri de babam. Yemekleri de benim babam alıyor. Bizim babamız aynı. <laughs>
<laughs> Hay hay hay. Ka abim. Abim filmi abim. Abim adam abim adam olacaksın.
Deli var, deli var yanında.
Ha deli var.
<laughs>
Abim adam olacaksın bak, yoksa ağzını burnunu patlatırım. En azından testere yakalanmaktan iyidir. Değil mi? Böyle be beynimizi falan görmesinler. Değil mi kanki?
Gene gidiyordu oraya.
Vallahi. Aa! Ahey ahey ahey. Ahey ahey ahey. Ahey ahey. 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 Gidiyorum ben. Alara'yı seviyorum oğlum ben. Ona laf yapanın.
Seni kabul etmezse ben ederim çıkma teklif.
Tamam. Alara. Efekan sana çıkma teklif edecekmiş.
Şaka lan şaka.
Tabii ben kabul etmezsem. Sonra döverim ben seni. Bir güzel.
Yok oğlum, resimlerini göstersen ya şimdi güzel.
Gösteririm.
Ve gösteririm diyor.
Gösteririm. Çok misyon çapan. Çapan merak ettin mi çapan?
Tamam.
İşte ben de onu merak ettim. <laughs>
Kimin?
Sude'nin.
Alara bizi izliyor.
Bana ne oğlum?
Ya mal bu çocuk ya, yemin ederim.
Oğlum Sude'yle bir çıkmış. Of ne kadar güzel kız o ya.
Ben onunla çıkacaktım. Ona böyle yaptım dedik. Biz kanka olacaktık falan filan. Ertesi gün geldi bana sordu, sen beni seviyor musun?
Öpüş, öpüştünüz değil mi? Öpüştünüz değil mi?
Sen beni seviyorsun değil mi? Sen beni seviyorsun değil mi? Seviyor musun dedi. Gözüme bakarak söyle dedi. Hayır dedim. Gözüme bakarak söyle dedi. Gözüne bakarak söylemiyorum, hayır dedim. Evet deseydim orada benimle çıkacaktı. Ama salaklık Allah çarpsın.
Yemin et. Oha. Salak niye kabul etmedin? Fıstık gibi kız lan.
Bilmiyorum, orada işte öyle çıktı ağzımdan.
Fıstık gibi kız oğlum. Ulan utan deme.
Orada işte.
Utan deme.
Hmm.
Oğlum ben kesin evet derdim, seni seviyorum derdim, seninle sevişmek istiyorum derdim.
Ne yapalım? Ama artık gıcık.
Aynen lan. Bana baksana. Öyle sesi var. Diyor. Diyor kim kim ağlıyor? Kim dövülmüş? Öyle yapıyor. Şey dövdü Hasan Orhan'ı. Böyle kim kimi dövdü? Böyle kim kimi dövdü? Ha! Ay ay ay. Bok öldürürsen beni aptal beyinsiz özürlü mal kafa. Ya geçirme. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Pek çıkmadı bu arada kesin.
Aynen. Alara. Öptüm. Diye içini çek beni.
Öptüm bay gömdüm say.
Uhu. Öptüm ha gönül sen.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz yavrum.
Sesim gitti mi lan acaba?